Değerli basın mensupları, geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle Mersin'imizin çok önemli ancak bir o kadar da AKP iktidarı tarafından çözülemez noktaya getirilmiş tam 13 yıllık bitirilemeyen bir projenin öyküsünü paylaşmak istiyorum. Bu vesileyle bu basın toplantısını düzenlemiş bulunmaktayım. Hepinizin bildiği gibi AKP hükümetinin 21 yıldır en çok övündüğü konular köprü, otoyol, tüneller, mega projeler ve havalimanları oldu. Ne dediler? Her ile havalimanı açıyoruz diye övünürken sadece seçim dönemlerinde göz boyayıp bitirilemeyen projelerin temel atma törenlerini gerçekleştirmek de en büyük gelenekleri haline gelmiştir. İşte buna çok güzel bir örnek vermek istiyorum sizlere. Tam bir yılan hikayesi deyim yerindeyse. 3 kez temel atma töreni yapılan, 8 Ulaştırma Bakanı değiştiren bir proje. Çukurova Havalimanı projesi. İhaleye çıkarıldığı 2011 yılından beri Mersin'in gündeminde olan Çukurova Havalimanı projesi. En çok seçim görme rekorunu kırarak AKP'nin seçim yatırımı olarak da tarihe geçmiştir. Değerli arkadaşlar, bakınız bu 28 Mayıs 2013 yılında bir temel atma töreninden bir fotoğraf. 2014 yerel seçimlerinin hemen öncesi. Temel atma törenine katılanlara bakıyoruz. Dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan ve Kültür Bakanı Ömer Çelik var bu temel atma töreninde. Hedefleri de havalimanını 2013 yılında Mersin'de yapılacak olan Akdeniz oyunlarına yetiştirmekti. Ancak yetiştiremediler. Sonra Mart 2016'da tamamlanacağını açıkladılar. Ancak yine bu vaatten öteye geçemedi. Geliyoruz Mart 2017 yılına. İkinci kez bir temel atma töreni gerçekleştiriliyor. 26 Mart 2017 yılında bir temel atma töreni. Bu da 2018 genel seçim öncesi. Hiç de tesadüf değil. Bu törende de 29 Ekim 2018'de hizmete gireceği sözü bizzat oraya katılan bakanlar tarafından verilmiştir. İkinci temel atma töreninde gördüğünüz gibi o dönemin Avrupa Birliği Bakanı Ömer Çelik, Kalkınma Bakanı Lütfü Elvan ve Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan katıldı.
Temel atma töreninde konuşma yapan dönemin Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan şöyle dedi. Çukurova Havalimanı için bizim 2019'a kadar bekleme lüksümüz ve sabrımız yok demiştir. Ancak havalimanı verilen tarihte de tekrar yetiştirilemedi. Evet, geliyoruz bugüne. AKP için seçim yatırımı haline gelen ve hala hizmete giremeyen Çukurova Havalimanı için son olarak da bugün görevde bulunan Ulaştırma Bakanı Sayın Uraloğlu da Haziran 2023 yılında Tarsus ilçesindeki Çukurova Havalimanı inşaat sahasındaki incelemelerinin ardından yıl sonuna kadar Çukurova Havalimanı'nı açacağını söyledi. Tabii ki bu da olmadı. Yine söylemde kaldı. Son olarak da burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde plan bütçe görüşmeleri yapılırken komisyonda biz Sayın Uraloğlu'ndan net bir tarih duymak için kendisine soru sorduk. Sayın Bakan sorduğumuz soruya yazılı cevap verdi. Gördüğünüz gibi yazılı cevapta da Sayın Bakan 2024 Ocak ayı içinde hizmete açılacağı sözünü komisyonun huzurunda herkese verdi. Ama Şubat ayına ait Çukurova Havalimanı'nın size görüntülerini göstermek isterim. Çok yakın bir günde alınan Çukurova Havalimanı'nın bulunduğu görüntüler bu şekilde. Basın açıklamasından sonra da ben bu görüntüleri size ulaştırabilirim. Hala inşaat çalışmaları devam ediyor, hala montajlar devam ediyor, hala işçiler çalışıyor. Biz bunları Mersin halkını, Çukurova halkını doğru bilgilendirmek adına bunları burada ifade etmek durumundayız. Mersin Valimiz yapmış olduğu bir konuşmada dedi ki projemiz bitti. Açılışı için de Cumhurbaşkanı'ndan bir tarih bekliyoruz. Çukurova Havalimanı'nın videolarını biraz önce gördünüz. Ne havaalanı bitmiştir ne de Cumhurbaşkanımız tarafından bir tarih verilmiştir. Tarih verilmemesinin gerekçesi de bitmeyen bir proje olduğu içindir. Mersin Valisi bitti, açılış için tarih bekliyoruz diyor ancak Tarsus Kaymakamımız daha 2 gün önce, bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum, sosyal medyasında havaalanı inşaatını ziyarete gidiyor ve inşaat sahasında incelemelerde bulunuyor. Ve bunu da oradan almış olduğu görüntüleri de kendi sosyal medyasında ve internet haber sayfasında paylaşıyor. Yapmış olduğu incelemelerde de şöyle bir açıklamada bulunuyor. Buranın hala inşaat çalışmaları devam ediyor diye bir beyanatta bulunuyor. Buradan Vali bitti diyor, kaymakam ise inşaat çalışmaları hala devam ediyor diyor. Buradan Sayın Bakan'a, Mersin Valisine ve Tarsus Kaymakamına soruyorum. Hanginiz doğru söylüyor, hanginiz yalan beyanda bulunuyorsunuz? Değerli basın mensupları, 8 bakan eskiten, 3 temel atma töreni gerçekleştirilen Çukurova Havalimanı'nın bitirilememesinin üzerinden geçen süre tam tamına 13 yıl. Dile kolay. 21 yıldır iktidarda olan bir hükümet için bu tek kelimeyle bir utanç projesidir. Bildiğiniz üzere önümüzde bir yerel seçim var. Çok az bir süre kaldı. Ama Mersin halkı artık bu masallara inanmıyor, bu söylemlere karnı tok. Siz çıkıp her fırsatta köprülerinizle, otoyollarınızla, havaalanlarınıza övüneceksiniz. Ama bu kadar yıl içerisinde Mersinlilere söz verdiğiniz bu projeyi bitiremeyeceksiniz. Kusura bakmayın ama Mersin halkından çalınan, turizmde, ticarette, sanayide geri kalmasına, zarara uğramasına sebep olunan bu 13 yılın hesabını vermelisiniz. Ha, hesap verecek gibi de görünmüyorsunuz. Ancak şunu şöyle bilmenizi isterim. Mersin halkı en kısa zamanda hesap sormasını bilen bir halk olduğunda buradan söylemek istiyorum. Buradan bu seçim çalışmaları devam ederken hiç kimse artık çıkıp Çukurova Havalimanı ile ilgili tek bir vaatte bulunmasın. Mersinliler bu yerel seçimde ne yapacağını çok iyi biliyor artık. Cezalandırıldığı, her türlü hizmetten ve yatırımdan mahrum bırakılmaya çalışıldığı, siyasi bir anlayışa değil, hiçbir ayrımın yapılmadığı, sosyal belediyecilik anlayışı ile her bir vatandaşın kucaklandığı, verdiği sözleri tutan, Mersin için alkışlanacak projelerin mimarı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'na yeniden evet diyerek yoluna devam edecektir. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.